Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Şöyle bir bakalım aklınızdaki kişinin bu dolunaydaki enerjisi neymiş şu an anda. Yıldızlar kadar uzaksınız sanki. Böyle gizli gizli kuytu köşelerde sizi düşündüğü, böyle acaba ne yapıyor, ne ediyor dediği, biraz böyle kafasının karıştığı, hem çok güzel bulduğu hem bir şey yapmak istediği ama biraz da böyle yavaş yavaş artık bir şeylerden arınma, yani kaldıramadığı yükler varmış. Elim kolum bağlı, kaldıramadığım yükler var dediği, mücadele etmek istediği ama gücünün olmadığı, bir şeylerden arınması gerektiğini düşünmüş. Ama net de bir karar verecek bu gecenin sabahını aklınızdaki kişiler. Çünkü diyor ki kararımı veremeyecek kadar yorgundum. Hasta olabilir veya işte işleri çok yoğun olabilir. Onu durduracak olan şeyler olabilir. Eli kolu bağlı, kapalı bir yerde kendini hissediyor olabilir. Ama ortadaki artık bu gizlilik bir yavaş yavaş artık bir bitsin dediği enerji içinde. Bu enerjinin içinde de artık işte gün içerisinde biraz böyle korku yaşadığı, biraz gücün kötüye kullanıldığı, eğer ki varsa aranızda bir yol mesafesi, artık bu yol mesafesi içinde de bir size gelmek istediği enerjilerin içindeymiş. Ama kesinlikle diyor ki çok korkuyorum, gücün biraz kötüye kullanımı var, artık net, berrak, keskin bir karar vermem lazım. Çünkü o benim gizli lütfum, gizli niyetim, gizli dileğim, duam, niyetim dediği bir enerji varmış. Biraz da artık o kendi değerini de yavaş yavaş anlamış. Kendini yabana atma, Allah'ın gözünde sen nadidesin diyor. Yani artık eskiden böyle şuradaki güçsüzlük enerjisi varsa yavaş yavaş artık o güce gelme, sizinle bir görüşme, bir kutlama yapma veya sizinle alakalı durumları artık bir toparlama enerjisine de gelmeye de başlamış aklınızdaki kişiler. Onun dışında baktığımda da arada bir hastalıklı bir durum var. Yani işte kıskançlığınız veya karşı tarafın kıskançlığı veya ortadaki bir sıkıntı, yenilenme, biraz daha böyle büyüdüğü, biraz daha böyle kendini kötü hissettiği, benim yüzümden dediği de bir enerji var. Ama diyor ki yine de benim önüme bakmam lazım. Benim artık bir enerjiyle gelmem lazım. Biraz işte öfkeliyim, biraz hırslıyım, biraz tutkuluyum. Biraz da böyle artık benim kendimi göstermem lazım dediği enerjilerde. Çünkü burada gerçekten artık bir kendini gösteremediği bir durum varsa şu taraftaki eli kolu bağlılık durumu yüzünden artık bakın şimdi sıra bende, artık oyun oynama sırası bende deyip şu hastalıklı durumun içinden bir gelecek. Yine bir yurt içi, yurt dışı bir enerjisi, bir taşınma, bir yol durumu olabilir veya artık sizden bir ayrılma durumu olabilir. Ama diyor ki yine de öz saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Yani artık o durdurduğu zaman içerisinde ben çok dua ettim. Belki sizden gitti, belki sizden kaçtı. Ama artık bir görüşme sağlamak istediğini, baron biraz daha böyle kendine güvenen, kendini gösteren, Emin olan ya da emin olmak istediği enerjilerin içinde bir toparlanmak isteyen bir enerjidir. O yüzden burada da söylemek istediği şey, ben şu an çok işte dua ediyorum veya işte niyet ediyorum, dilek diliyorum. Artık bir şeyler yapmak istiyorum. Belki sizinle bir çatının altına girmek, belki sizinle tekrar bir görüşmek veya işte bir seminerdir, bir toplantıdır, dışarıda bir görüşmedir. Sizinle alakalı durumlarda da bunu istiyor. Ama sürekli bu kart gözüme çarpıyor. Hep diyorum biraz zor bir karttır. Şu öz saflığına ulaşması biraz zor olmuş. Yani şu an gerçekten sistemin onu dövdüğü, o firavun halini artık yavaş yavaş böyle normal Musa enerjisini, hani ben de artık sabrediyorum, ben de artık çok yutkunuyorum ama artık yetti deyip bir hareket enerjisi de olacak aklınızdaki kişilerde. Bir bakalım başka, yine buraya ah kartlar düştü. Dedikodular, asılsız haberler, sizin hakkınızda olan giden bir şeyler varsa artık burada da net bir şeyler yapıyor. Bir topluluk, bir nişan, bir düğün, bir işle alakalı bir terfi beklediği bir durum varsa veya beklediği bir resmi evrak varsa burada da artık bir şeyler olacak. Burada da artık bir değişmeler olacak. Bakın burada adalet kartıyla beraber geldi. Ve diyor ki ben bunu çözeceğim. Yani gerekene ilahi adalet bekleyen varsa eğer aranızda bir ilahi adalet gerçekleşecek. Ama yok zaten hukuki bir durum var diyorsa orada da artık bir şeyler toparlanacak gibi de görünüyor. Bir gelin bakalım. Kader çarkı geldi yine, bir masumluk enerjisi. Belki bir çocuğu, belki bir kız çocuğu, belki sizi masum gördüğü, belki sizinle alakalı bir çocuğunuz. Burada da artık bir yıkılan kule geldi. Burada da bir şeyler yapacağım. Şu an düşünüyorum, taşınıyorum ama aşığım. Ne olursa olsun bunun da artık farkındayım dediği de bir enerji var. Peki burada gelen ölüm kartı neyin ölüm kartı? Bu kış bitmiş. Artık bir görüşememeniz, haber alamamanız veya işte bir tartışmanız veya bir restleştiğiniz fikir ayrılığınız varsa ya da artık bir yokluk enerjisi varsa buradaki kışta da artık bir bitiş başlamış. Peki yerine gelen enerji ne? Artık daha stratejik, artık daha ne istediğini bilen bir enerjiye gelmiş aklınızdaki kişiler. Hani hep ben diyordum ya videolarda, bunların yaşı küçük, yaşları kaç olursa olsun bir ergen gibiler diye. En azından artık stratejiyi öğrenmişler. Yani artık daha stratejik yaklaşacağım. Böyle daha işte yerinde ve zamanında bir şeyler yapacağım dediği bir enerji var. Parayla alakalı bir durum varsa arada onu artık çözmek, aileyle alakalı bir durumu toparlamak veya kendi ailesi, çekirdek ailesi varsa burada paraya tıkanan veya paraya dayanan dolaylı yollardan bir şeyler varsa artık burada da net bir şeyler geliyor. Veya sizinle alakalı işte evlenmektir, birlikte olmaktır, parayla alakalı yine işte iş kurmaktır gibi bir durumu varsa artık bir değer verme, değeri Değerini gösterme enerjisini de buradan alıyoruz. Yani üçlü ilişkilerin birçoğunda bakın ailenin üstüne altına ölüm kartı geldi. Yani bazıları ailesinden ayrılıyor, bazıları ne bileyim işte üçüncü bir rakibiniz varsa o kişiden ayrılıyor veya işte bir iş ortağıdır veya dediğim gibi parayla alakalı başka bir durumları varsa artık orada da yol ayrımları var. Bu da sizin için gayet güzel gibi de görünüyor. Çünkü hızlı hızlı haberleriniz gelecek. Yine bir çocuk. Yine bir çocuk enerjisi geldi burada. Ve yine bir yol ve derken geldi gözümün ışığı. Arşidük geldi. Biraz daha böyle hani şeydir, agresiftir. Ama artık öyle bir geleceğim ki ben bu yoldan ne olursa olsun ben buradaki durumu tekrar yeniden bir başlatacağım dediği de bir enerji var şu an aklınızdaki kişilerde. Peki şöyle bir bakalım size şu an ne demek istiyor? Bu gece kalbinden geçen şey ne? Seni seviyorum dedi. Şimdi sizi arayamadığı veya işte aranızda bazı sorunlar varsa bir türlü o sorunları çözmek yerine işte kaçtığı enerjiler varsa burada da artık bir şeyler olacak. Çünkü diyor ki bak aslında ben seni üzmek istemiyorum ama şu anda senin de anlayacağını da düşünmüyorum. O yüzden bir arayamadım, kusura bakma deyip bir gelme enerjisi var. Çünkü ne olursa olsun bir arkasını dönen, biraz böyle mahur duran bir siz varsınız aklınızdaki kişinin kalbinde. Ve ne olursa olsun ben seni seviyorum. Bir erkek olarak sorumluluğunu üstüme aldım. Seni üzecek bir şey yapmayı ya da haksızlık etmeyi hiç istemem. Zaman zaman öfkeme yenilerek kırıcı ve sözde davranışlarda bulunursam beni affet dedi. Aslında diyor ki ben sana geleceğim de ben işte üzdüm, kırdım, yaktım, yıktım, artık aranızdaki durum her neyse bunu nasıl toparlayacağım? Ben bunu bilmiyorum çünkü ben ne gidebiliyorum ne kalabiliyorum, bir taraftan kendime güvenmiyorum diyor. Aslında ikiniz için ne olacağını da daha tam da bilmediği bir enerji var şu an aklınızdaki kişilerde. Peki bu durum ne olacak? Bu bilmediği durumlar. Bir yüz yüze gelelim, bir konuşalım, bir duygularımızı tekrar açalım dediği enerjiler var. Bakın aşıklar kartıyla beraber burada bir karar alınacak. Artık bir konuşma yolu bulunacak. Çünkü artık elinde sopanız bekliyorsunuz. Artık bir kıyametin kopacağı, sevgi ölüyü bile diriltir dediği, yani bir dağınık veya bir dağıttığı bir enerji. Siz, sizin aileniz veya işte sizin arkadaşlarınız, sizin kariyeriniz veya sizle alakalı aşkınız, meşkiniz her neyi dağıttıysa tekrar yeniden bir toparlayacağım artık. Yani bir şeylerin de artık sonu geldi dediği bir enerji. Hani diyorum ya o aklınızdaki kişileri hayatından sizi çıkardığımda ot gibi yaşıyorlar diye. İşte buradaki enerji bu enerji. Artık diyor ki ben sensiz ölü gibiyim.
Ama bir taraftan da 20 numaralı kart kıyamet kartı, mahkeme kartıdır. Artık ben bir şeyleri yargılamadan, sorgulamadan bir sonuca ulaştıracağım. Sonra da yine seninle beraber yine bir şeyler düşünüyorum diyor. Kupa onlusuyla beraber geldi. Bir aşktır, bir meşktir, ailedir, aile sıcaklığıdır. Kararımı da verdim dediği. Yeter ki sen orada dur. Ben senin için küçük bir adım atacağım ama yine kral gibi de sana kendimi göstereceğim dediği enerji var. Güzel haberler bekleyenler için de neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin dedi. Şimdi burada beni dinleyenler için de söyleyeyim. Yani biraz para kartları ağır kartlardır. Çünkü Tılsım prensiyle beraber geldi ama somut bir şeyle geliyor. Yani yüzyıllardır beklediğiniz bir haber, yüzyıllardır gelmiyor, aramıyor, sormuyor ya da işte aradaki problem bitmiyor ya da bu durum artık bitmeyecek mi, nefes alamıyorum dediğiniz bir enerji varsa burada da güzel bir haberiniz de görünüyor. Çünkü artık bir eylemsel hal başlamış. Artık kaybetmek istemiyor. Neden peki diye soralım. Neden kaybetmek istemiyorsun? Çünkü ben seninle tamamlanıyorum. Benim dileklerimde sen varsın, niyetlerimde sen varsın. Sen tam benim istediğim gibisin. Dünya planında eylemsel olarak senin için bir şeyler yapacağım. Bu iletişimde de bir sıkıntı, bir fırtına varsa bunun için de gerçekten şu an çok kaygılanıyor. Çok zorladığınız veya sizin zorlandığınız bir enerji varsa artık burada da bir toparlanma görünüyor. Yani elini kalbine almış. Tamam biraz hilekarlık yaptım, sevgimi işte gizledim veya kendimi gizledim veya durumu gizledim veya artık hayatınızdaki o hilekarlık yaptığı, yani arkadan biraz daha böyle iş çevirdiği veya böyle kendini bir şekilde geriye çektiği bir enerji varsa artık burada da bir sizinle beraber bir dengeye gelip bir görüşmek istediği, her ne kadar önce hemen kalbimi göstermiyorum, yani kendime de güvenemiyorum durumunu bilmesem de yine de seninle alakalı durumlarda da artık ben bir şeyler yapmak istiyorum, bir şefkat göstermek istiyorum dedi firavunlar. Demek ki içindeki firavun gerçekten ölmeye başlamış ya da ölmüş. Ne olacak bu içindeki firavun? Aşk kurtuluş yolunda bir gemidir dedi. Kesinlikle bir kurtulacağınız bir enerji geliyor. Nedir peki bu asılan şey? Ya şu an yaprak kıpırdamıyor dediğiniz, zaman geçmiyor dediğiniz bir enerji varsa bu kesinlikle kadersel. Çünkü artık bir seçim yapmak zorundasınız. Hem siz hem aklınızdaki kişiler ya hayatınızda olacak ya olmayacak. Ya bu benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtulacak, bu yüklerinden kurtulacak ya da işte kişiler bunlardan, durumdan kurtulacak. Çünkü artık kader çarkı diyor ki senin şansın döndü. Bu saatten sonra işte otlu çöptü uğraşmayacaksın. Yani artık olacak olan varsa olacak, olmayacak olan varsa olmayacak diyor. Yani buradaki durum biraz ilahi adaletin tecelli ettiği, biraz daha böyle hani kefelerin dengelendiği bir durum olmuş. Yani bugüne kadar böyle höt dediğinde susuyorsanız gitmeyeceksin, yapmayacaksın, etmeyeceksin ya da hep ben doğruyum, hep benim söylediğim gibi, hep benim sorunlarım, sıkıntılarım dediği bir enerji varsa biraz böyle onun da şu an sistem sıkıştırmış ki tek taraflı olmaz bu durum.
Bu kefelerin dengelenmesi gerekiyor. Yani siz acı, acı çekerken o böyle kendi hayatında kendi kafasına göre bir şeyler yapıyorsa şimdi aynı acıyı o da çekince biraz daha böyle adaletli bir hale gelmiş. Parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın dedi. Yani burada gerçekten bir adalet tecelli edecek. Dediğim gibi isteyene ilahi adalet, isteyene hukuksal bir durum, adımlar atılacak. Biraz ego çatışmaları olmuş ama hayır mıdır bu durum? Kesinlikle hayırdır. Çünkü Süleyman peygamberdir bu. Biliyorsunuz bir gücü vardır Süleyman peygamberin. Görünmeyen bir gücü vardır. O yüzden de artık diyor ki ben bir şeyleri biliyorum artık. Bakın burada bir anka kuşu var ve elinde bir kitap. Ve artık diyor ki ben bir şeyleri biliyorum. Ben artık küllerimden doğdum ve ben artık bu potansiyelimi sana da göstereceğim. Çünkü ben çok acı çekiyorum dedi. Vallahi dört nala geliyor sizinkiler, bakın burada. Çünkü diyor ki arzum, tutkum, olması gereken her şey kesinlikle olacak. Biraz böyle refaha ereceğiniz ya da karşı tarafın refaha erdikten sonra sizi de refaha erdireceği, hızlı hızlı hareket edeceği zamanlardasınız şu an. Bazen hep söylüyorum, kendime de bazen inanmıyorum bunu söylediğime ama gerçekten ya bu bazen bu videoyu izlerken veya izledikten sonra veya işte o gün, o gece, o sabah, yani çok hızlı bir şeyler cereyan edecek. Peki bu durum nedir cereyan eden durum? Güneş, ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Artık bir bakın burada karşı karşıya oturan iki insan var. Şems ve Mevlana. Diyecek ki tamam bunlar oldu bitti, biz yaşadık. Bunları unut diyecek. Hani bunu söylediğime de gerçekten inanmıyorum ama hani bunları unutursan beraber artık bir yola çıkabiliriz seninle dediği bir enerji var. Çünkü artık sizin kalpte bir tezatlığa düştüğünüzü ama yine de kendine güvendiğini söylüyor. Peki bu ertelediği durumlar ne olacak? Seni arayan alıcını ara. Sizi bir arayacak aklınızdaki kişiler. Bunu da size söylemiş olayım. Çünkü ya sizden haber bekliyor ya da kendi bir haber göndermek zorunda kalacak. Sistem bayağı bir sıkıştırmış ki şu an. Bir yandan size çok kızıyor, bir yandan çok sinirli, bir yandan çok egolu, bir yandan da çok aşık. O yüzden de kafası bir çorbaya dönmüş. Ama hayır olacak diye de görünüyor aklınızdaki kişilerle beraber. Çünkü bilmiyorum dedi. Peki bu savaş bitecek mi artık? Seni arayacağım dedi. Bakın burada gerçekten dörtlü bir zaman içerisinde, bu 4 günde olabilir, 4 saatte olabilir ama buradaki durum zaten artık ilahi durum. Yani hemen de olabilir. Seni aramayı tamamen unuttum. Sorun çıkmaması için bir bahane bulup öyle aramayı da tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirdim. Şu an ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Senin tepkine göre karar vereceğim dedi. Buradaki bilmiyorum durumu da bu zaten. Yani şu an sizin tepkinizi bilemediği için O yüzden bir savaşayım mı savaşmayayım mı durumu var burada. Bir gelin bakalım, bir tane daha çekelim. Benimle evlenir misin dedi. Buradaki evlilik bazen bir akitleşmedir, bazen bir ilişkiye başlamaktır, bazen evliyseniz evine dönmektir, bazen gerçekten bir evlenme teklifidir, bazen bir bağlılığınızı artık işte bir göstermek, bir dışarıya ilişkinizin ciddiyetini gösterme durumu olabilir. Bazen de iş, aşk, ortaklık, hani artık çünkü bu kartlar böyle genelde ortaklık kartları olduğu için, ortak giden yol enerjisi olduğu için artık ortak bir yolda kesinlikle artık bir yavaş yavaş da bir araya geleceksiniz. Bazılarınıza gerçekten evlenme teklifi gelirken bazılarınız evliyseniz, bebek bekliyorsanız artık orada o bebekten sonra bir şeyler düzelecek ya da bir bebek durumunuz varsa, bebeğiniz varsa onun yüzü suyu hürmetine bir şeyler düzelecek. Ya da işte evlenelim, çocuk yapalım veya işte durumda güncel çocuğumuz varsa işte artık onunla ilgilenelim dediği. Artık bakın ay ve yıldız olarak gelmiş. Yani artık bir şeyler tamamlanmış. Allah'ın izniyle bu yeni aya kadar artık baya baya enerjilerinizin yumuşadığı, böyle aşkını yavaş yavaş gösterdiği de bir enerji var. Bakın çok şükür diyeceksiniz. Emin olun bu durumlar bitecek. Peki size samimi mi gelecek? Yani nasıl gelecek? Hiç değişmeden mi geleceksin? Ben seninle yeniden doğdum. Beni dipsiz başıboş halden kurtaran bir mucize oldun. Yanında huzur buluyorum. Sen benim nefesimsin dedi. Güzel de söyledi. Daha da diyecek bir şey yok. Peki biz ne yapalım? Rumi'ye soralım. Yakut Rabbimizin sadakasıdır dedi. Vallahi şu an herkes sadakasına razı olacak. Yani buradaki durum aşk Allah'ın sadakasıdır diyor. Para isteyene para verecek. Aşk isteyene aşk verecek. Çünkü yakut da para kartıdır. Ya şeyde dinarların altılısı. Yani artık biraz daha bonkör bir hale gelmişsiniz. O yüzden isteklerinize, dileklerinize bir şekilde dikkat edin. Peki bu eli kolu bağlılık durumunuz, üçüncü durumlarla olan durumunuz da bitiyor. Hem de çok acil bitiyor. Ne oluyor bilmiyorum ama hani hakikaten Hızır yanınızda olsun dedikleri var ya. Bu da öyle birdenbire yani bir bıçak gibi bu üçlü durumlar, üçüncü durumlar, üçüncü işte kişiler artık her neyse Rabbim böyle 3 gün içerisinde hepsini böyle hayatınızdan alıp gidecek gibi de görünüyor şu an. Çünkü artık bir bilgelik. Bakın artık bir bilgelik. Yani şu artık öldüm bittim enerjisinden de bir çıkıyorsunuz. Yani burada artık yıkılan kuleyle de beraber gelmiş. Yani bu gerçekten sefil olduğunuz bir karşı tarafta siz de bir sefil olmuşsunuz. Yani hiç kimse böyle olmasını istemezken artık Rabbim de demiş ki ben bir size bir rezil sefil edeyim. <laughs> Çünkü fedakar olanı bir daha bıçaklamayın demiş. Ama şu an emin olun sizin tarafınızda saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Yani artık o ateşin kalbinde bile o kadar o cayır cayır yanarken bile yine de kendiniz bir şeyler düşünmüşsünüz. Karşı taraf da artık sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun dediği, yani o sefilliğin aslında bitmesi gerektiğini, bakın burada üstünde bir hırka, elinde bir asa geziyor, istediği kadar hükümdar olsun. O yüzden buradaki enerji sizi artık bıçakladıkça asıl kendi canını yaktığını, tabii buradaki bıçaklama metafor olarak, yani sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun diyor. Yani size zarar verdikçe ya da size zarar geldikçe ona da zarar geldiği görünüyor. Buradaki saplantısı, buradaki iki güne kadar bu, ay çok şükür. Kapalı kaldığı bir yer, bir saplantı, bir maddi durum, bir manevi durum, aşırı kıskançlık ya da ne bileyim işte kötü huylar, işte kadın veya ne bileyim işte hayatınızdaki kişide neyi beğenmiyorsanız, neyi istemiyorsanız ya da o durum hani artık bir saplantı haline geldiği enerji varsa artık ciddi bir alamet olmuş. O alametten sonra da artık bir ölüm kartı geldi. Vallahi bitti. Bugün de böyle bir küçücük video yaptım size. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize mutlu günler diliyorum. Dolunay bugün. Dolunay bize dolu dolu aşk getirsin, dolu dolu bereket getirsin. Dolunay bize dolu dolu huzur getirsin, afiyet getirsin diyorum. Bu gece dileklerinize gerçekten dikkat edin. Yani biraz Başak Dolunayı bu, böyle biraz fazla sizi yoruyor. Sürekli bir kurcalama, sürekli bir işte kafa karışıklığı vardır. Ama emin olun netleştiği zaman göreceksiniz. Hem siz çok değişmişsiniz hem aklınızdaki kişiler. Burada yine gözüme çarpıyor. Çok şükür diyeceksiniz. Bakın çok şükür. Beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle secde ederim. Kılanlar varsa da bir şükür namazı kılın. Gerçekten burada her şeyin iyi olacağına dair de güzel de şeyler de görünüyor. Önemli olan zaten bu tekamül yollarında sizin artık ruhunuzun büyümesi veya karşı tarafın ruhunun büyümesi. Görüyorum ki artık bulunmaması gereken yerlerde, o zorluğu bulunmaması gereken korkularda artık bir arınmada başlamış. Gizemler anlatılmaz, yalnızca bilenler bilir. Bu adam ya da bu kadın niye böyle yaptı diye düşünüyorsanız Rabbim diyor ki bu da böyle olacaktı ve bu gizemle beraber her iki tarafta kendi korkularından kurtulacaktı. Neden korktuysanız ona uğramışsınız ama bakın bunların hepsi yine sizin iyiliğiniz içinmiş. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Tüm dünya Allah'ın haşmetine borçludur dedi. Şükür olsun diyorum. Aldım, kabul ettim. Güzeldi. Böyle biraz masa içinde, kartlar içinde özür dilerim. Ama bugün de böyle olacakmış diyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Hoşça kalın.